Herkese merhaba. Ee, bu masamı daha önce su bazlı bir boyayla boyamıştım. Gördüğünüz gibi birçok yerinde hasar var. Hatta şöyle bir kısmını kazıyarak kendi imkanlarımla çıkartmaya çalışmıştım. Gördüğünüz gibi şu anda çok zorlanıyorum. Ee, bu boyayı çıkartmak için bir ürün arayışındaydım. Eda Hanım'ın sayfasında D N C Kimya'nın bir tanıtımını gördüm. Hemen yetkililere ulaştım. Sağ olsunlar, bana çok açıklayıcı anlatımları oldu ürünle alakalı. Hatta e, denemem için bana bir ürün gönderdiler. Şimdi onu sizinle beraber deneyeceğim. Şu bölgeye de deneyelim. Su bazlı zeminlerde işe yarayıp yaramadığını beraber bir bakalım. Ben de ilk defa deniyorum. Şöyle yaydıralım bunu. Kendilerine e, ürün geldikten sonra iletişime geçtim. Bana nasıl kullanmam gerektiğini de anlattılar. Bunu böyle yaydırıp güzelce bir on on beş dakika beklemem gerekiyor. Ben şimdi videoyu durdurup on beş dakika sonra tekrar açacağım. Yaklaşık on beş dakika oldu bu bölgeye sürdüğüm boya sökücü. Şimdi şöyle bir kazıyıcıyla önce kabasını almayı deneyeceğim. Burada dört kat su bazlı boya vardı bu arada. Üst üste dört kat boya vardı. Gördüğünüz gibi çıktı. Şimdi ılık bir su var. Ilık bir suyla da şurasını şu şekilde silince.